Şunu söyleyebiliriz. Burada bir A B kirişi var. Eğer biz merkezimizden bu kirişin üstüne dikme indirirsek kirişimiz ikiye ayrılır. İki eş parçaya ayrılır. İndiriyorum O'dan şöyle bir dikme. Şöyle bir dikme indirdim. Bizim A B kirişimizin tamamı otuz. Yani yirmi bir burada, dokuz burada, otuz. Demek ki şurası on beş olacak. Bu parça da on beş olmalı. on beş olması için dokuz burada olduğuna göre şuraya altı kalacak. yirmi biri çizdim. Şimdi kullandık yirmi bir. on beş artı altı da yirmi bir. Sonra soruda bize şu veriliyor. Yarıçap on yediymiş. Yarıçapı çizelim. Tabi istersen buradan çizerim. İstersem şöyle de çizerim ama bunu kullanamayız. Yani buraya yazacağım on yedinin şunu hesaplamamızda hiçbir fonksiyonu olamaz. Siliyorum bunu. Ben bu tarafa doğru çiziyorum. İstersek O B'ye doğru da yapabiliriz. Çiziyorum yarıçapı. Bu on yedi. Şimdi şuradaki sarı üçgene dikkat edecek olursak bu bir dik üçgen. Çünkü şurası doksan derece. Biz az önce dikme indirmiştik. Ve özel bir dik üçgen bu. Hipotenüs on yedi, dik kenar on beş, diğer dik kenar sekiz olmalı. sekiz, on beş, on yedi. Tabi bu özel üçgenlere, özel üçgenleri yazarken kenarlara da dikkat etmek lazım. Eğer şöyle olursa dik kenarı on beş, diğer dik kenarı on yedi olursa hipotenüse sekiz falan diyemeyiz. Kimin nerede olduğu önemli. Hipotenüs on yedi iken dik kenar on beş ise diğer dik kenar sekiz olur. Şimdi gelelim hesaplama yapacağımız üçgene. Şu yeşil üçgene bakalım. Bu yeşil üçgenin hipotenüsüne x diyorum. Bu da bir dik üçgen ve bu da yine özel bir dik üçgen. Dik kenar altı, diğer dik kenar sekiz, hipotenüs x. Bu altı, sekiz, on üçgenidir. Bu nedenle de hipotenüsümüz yani x'imiz on olur. Tabii özel olmayabilirdi. Mesela beş altı olsaydı o zaman Pisagor uygulayacaktık. Pisagor'u uygulayıp bulurduk.
Ben gelene kadar geldim.